Selamun aleyküm arkadaşlar. Gününüz aydın olsun. Ne var ne yok bakalım. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. İnşallah kimsenin bir derdi, sıkıntısı, kederi yoktur. İnşallah her şey yolundadır. Beni de soracak olursanız gördüğünüz gibi çatımız bitmedi. Çünkü malzememiz yetmedi. Eşim tekrar malzeme alacak. Ee, daha şurası inecek. Şurası inecek. Onu, onun devamı yarım kaldı. Şöyle karşıya geçeyim. Karşıdan daha iyi gösterebilirim. Bu odunlar kesilecek. O odunlar taşınacak. Ondan sonra şu çıkan kırtıklar pırtıklar toplanacak ki ayak altı açılsın. Yoksa her şey birbirine girer. Şu şeyin, mandalina ağacımın güzelliğine bakın. Nasıl güzel gelişti yani. Şimdiye kadar bu kocaman bir ağaç olurdu da arkadaşlar. Bunu hayvanlar mahvetti. Hayvanlar komşunun ahırına gittikten sonra bu da kendini toparladı. İşte çatımız da böyle arkadaşlar. Şöyle odunluğun üstü bu şekilde, dediğim gibi yarım kaldı. Çünkü malzememiz yetmedi. Zaten söylemiştik orman işletmeye, e, bu ağaçlar bize yetmez diye ama dediler ahır için fazla veremiyoruz. Ev olsaydı verirdik dediler. Ahır için veremiyoruz dediler. Yani veremiyoruz deyince de yapacak bir şey yok. Hani birkaç kütük daha verselerdi yetecekti ama vermediler. Bunlar döşeme için arkadaşlar. Hani saman koyduğumuz zemin var ya, yürüdüğümüz zemin samanlığın üstünde. Bunlar döşeme için, bunlar bile yetmiyor yani. Yani aslında malzememiz olsaydı dün çatımız bitecekti. Ama işte görün, görünüşte çok bir şey varmış gibi görünüyor ama yetmiyor. Hepsinin yeri ayrı çünkü. Bu kadar oldu ya, buna da şükür, ne yapalım. Hani bizim amacımız aşırı soğuklar, aşırı kar bir şey olmadan gelelim dedik ama böyle giderse herhalde ben karda göreceğim. En korktuğum, nasıl giderim, ne yaparım. Şimdiden ellerim ayaklarım üşüyor. Ne yaparım bilmiyorum. Şu an üşümüyorum da sabah. Mesela sabahın ilk saatlerinde üşüyorum yani oraya gidip gelirken. İşte alınacak şeyler var böyle ayak altında. Onları toparlayacağım.
Şu sarkan şeyler, şunlar sökülecek arkadaşlar. Onlar e, çatı sallanmasın diye şey. Mesela şu ortadan yaptıkları direk. Şunlar, o ortadan gidenler hep sökülecek ki e, şimdi çatının üstüne çıkıp çalışıyorlar ya, sallanmasın yani devrilmesin diye onlar destek. O destekler hep sökülecek sonra. En son iş bittikten sonra destekleri sökecekler. Vallahi öyle oldu işte. Yetmedi, bitmedi. Böyle uğraşıyoruz. İnşallah olacak yavaş yavaş. Ee, işin tuhafı şey, yani işi bizim işimizin uzama sebebi e, tamamen hafta sonları olduğu için. Hafta içi olmuyor çünkü herkes çalışıyor hafta içi. E, hafta sonu maalesef olmuyor arkadaşlar. Yani iki günde ne yapabilirlerse onu yapıyorlar. Gene buna da şükür. Allah razı olsun. Daha fiyatı konuşmadık. Ne alacak, ne, ne yapacak ama sonuçta adam emek veriyor yani. Tabii ki de emeğinin karşılığını alacak. Kömür almayı erteledik. Kömür almadık ki. Dedik hani ne olur ne olmaz. Malzeme yetmez belki dedik. İyi ki de almamışız. Malzemeye vereceğiz. Efe kömür alacaktı. Şimdi arkadaşlar bu hindilerin kanatlarını keseceğim. Bir geldim ahırdan. E, balkonun mermerlerinin üstündeler. Duvar üstündeler. Bahçe duvarlarının üstündeler. Komşunun oraya atlıyorlar. Ben sürekli bunları mı kovalayacağım? Bunların kanatlarını keseceğim. Yapacak bir şey yok. Biraz mısır getireyim. Bunlar mısır yerken. Burada vardı mısır, yemişler. Giderken, ahıra giderken mısır vermiştim. Yemişler. Yine bir tas mısır getireyim, dökeyim. Onlar mısır yerken yakalayıp yakalayıp keseyim kanatlarını. Bir de çıkıyorlar duvarın üstüne. İnerken de korkuyorlar atlamaya. Aa, bak bak bak. Komşudan dün böğürtlen fidanı getirdim. Kız anam, o böğürtlen fidanının yapraklarını yemişler. Bakın. Kökünü gagalamamışlar Allah'tan. Ben bunu dikeceğim diye getirdim. Allah'ım ya Rabbim. Bunlar bir film ya, komediler. Çıkmışlar balkona, mermerlerin üstü berbat. Pisliklerini yapmışlar. Ayaklarının pisliklerini koymuşlar oralara. Yani tam bir rezalet. Şurada bir sılajımızı tavuklar mı artık hindiler mi delmiş. Oraya ben şey koyacaktım, bant. Dün unuttuk onu. Şimdi buradan görünmüyor. Kocaman bir delik açmışlar. Oradan hava alıp çürüyecek o.
Şuradan ha tası almadım. Tası alayım. Paytağın kanadını kestim. Paytak da balkonlarda hep. Halının üstüne pislemiş dün. Her yer o kadar berbat ki arkadaşlar. Dağınık, düzensiz. Şu malzemeleri bir götürseydi, başkalarının tahtaları, demir direkleri var. Onlar bir gitseydi. Gerisi zaten ahıra çakılacak. O yüzden ortalık kalkacak. Temizlenecek ama işte kara kış bastırmadan o işlerin hallolması lazım. Hindiler aç değil galiba, peşime düşmediler. Normalde peşime düşerlerdi. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bakın camların önlerine bakın. Her yer, her yer Gülizar'ı bekliyor. Şuna bakın. Her şeye, her şeyde elin, elin olması lazım. Bir şeylerden elini çektiğin an kötü oluyor. Ne oluyor size be? Yaramazlar. Şu dağınıklığa baksanız Allah aşkına. Kereste fabrikası gibi oldu. Ama yapacak bir şey yok. Buraların toparlandığı günü de göreceğiz inşallah. Yavaş yavaş. Bizim işimiz hızlı hızlı olmuyor. Çünkü hafta sonları olduğu için bizim işlerimiz yavaş yavaş oluyor arkadaşlar. Haftaya eşimin kuzeni gelecek. Sulukları takacak. Cu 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 cu. Cu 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 cu. Cu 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 cu. Cu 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 cu. Cu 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 cu. <laughs> Gelin gelin gelin. Allah'ım benim neşe kaynağım bunlar ya. Kuzularım benim. Hadi bakalım. Şimdi eşimin arkadaşı ben satarım hindilerini dedi. Kaç tane satacaksın dedi. İki dedim. Ben satarım dedi, bakalım bekliyorum. Eğer izliyorsanız, izliyorsa beni. Evet, hindi e, ne zaman? Önümüzdeki ay iki tane satabilirim. Erkeklerden. Erkeklerden iki tane satarım. Hemen tripodu kurayım da şunların kanatlarını keseyim. Ben tripodu alıp gelene kadar dağıldılar.
Ay! Allah seni kahretsin. Ne kadar güçlü. Gücüm yetmedi. Ay, benim bunlarla işim yok. Arkadaşlar gücüm yetmedi. İnanın gücüm yetmedi. Aa! Kız ne fenalar. Ee, bunları ne yapayım ben şimdi? Ya bir dur be. Hadi şimdi uç. Rahat dur. Dur. Kız dur. Kız mısın erkek misin? Seninle mi uğraşacağım? Dur. İki oldu.
Bunları var ya yakalayıp da bu işi halletmek zor. Zor arkadaşlar. Kolay değil. Tutturmuyorlar çünkü kendilerini. Bir de büyüdüler. Ağırlaştılar. Şimdi ben eşimin arkadaşına üç bin beş yüz dedim ama eşim o çiftlik sahibini arasın. Bu sene hindileri kaçtan veriyor? Geçen sene üç bin beş yüzdü. Bu sene hindileri kaçtan veriyorsa ona göre şey yapalım arkadaşlar. Ee, ona göre söyleyeyim yani. Belki dört bindir, bilmiyorum. Hep aynı yerde keseyim ki tüyleri toplayayım burada. Tamam tamam, yok bir şey, yok yok yok. Tıraş ediyorum oğlum, tıraş. Tıraş ediyorum oğlum, tıraş. Hadi bakalım. Üç oldu. Böyle peşlerinde dolanıp duruyorum. Ah beni bir çeken olsa. Olsa da görseniz. <clears throat> Yapmasan olmuyor. Komşunun yerine gidiyor, şey atlıyorlar. Ben hep onlarla mı uğraşacağım? Bir tilki, köpek alır götürür. Neyse arkadaşlar. Ben bunların kanatlarını keseyim. Ondan sonra görüşelim. Yine dayanamadım, açtım kamerayı. Dördüncüyü yakaladım. <laughs> Kız ne kadar güçlü bunlar. Seni gidi seni. Kara, kanadını kıracaksın ama. Kanadını kıracaksın. Bu dişi galiba. Hafif. Arkadaşlar dişi hindi ile erkek hindinin arasında yarı yarıya kilo farkı var. Dördüncüyü de kestik. Beş tane kaldı. Beş taneyi de yakalayacağız artık. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Bu, e, arkadaşlar bugün bunların kanatlarını halledeyim. Yarın Elif'i dişçiye götüreceğim. Bunlar yarın Sen var ya sen. Sen var ya sen. Kanadını kıracaksın, kanadını. Kendi kanadını kıracaksın manyak. Bu ne gayret, bu ne şey. Allah Allah. Sonra kendi canını acıtıyorsun öyle işte. Kanadından küt diye ses geldi. Ne olacak? Kanadın kırılacak. Yürü git. Kala kalırsın öyle işte. Şimdi yarın Elif'i götüreceğim ya arkadaşlar. Aklım evde kalır. Bunlar duvardan atlarlar dışarıya. Dışarıda kalırlar. Tilkisi, köpeği alır gider. Bütün emeklerim boşa gider. Ya kanadından küt diye ses geldi. O kadar gayretin ne? Kendini mahvedeceksin. Bak paytak yine şeyde, balkonda. Oradan ayrılamıyor paytak. Oradan ayrılamıyor. Bununla altı galiba. Öyle olması lazım. Şşş, tamam tamam tamam. Tamam. Daha önce şu kanadını kesmişim. O uzamış, şimdi da bunu kesmemişim. O yüzden daha önceki kesmediğimi kesiyorum. Sanırım bu altı. Kaldı üç tane arkadaşlar. Üçüncüyü de keseyim de. Üç taneyi de keseyim de şu yerdeki tüyleri de toplayayım. Şimdi arkadaşlar gerçekten de erkek hindi ile dişi hindinin arasında kilo olarak yarı yarıya fark var. Zaten dişileri satmayacağız. Erkek satacağız. Dur, dur, hayır. Yavrum ben de meraklı değilim. Bu yak, bu yak, yak. Hadi git. Hadi git. Onun da gözünün kenarı şişmiş yine. Gözünün kenarı şiş. Arkadaşlar bu beni en sonuncusu. En sonuncusu beni bir uğraştırdı. Bir uğraştırdı, anlatamam. Bu var ya bu. Bu evin etrafını kaç tur gezdirdi beni. Mahvetti beni. Çok yoruldum. Şu kanatlara baksanıza. Bu, bu duvarın üstüne atlar tabii. Uçak kanadı gibi. Öldürdü beni ya. Fazladan bir şeyini daha keseceğim. Dur. Ceza. Mahvetti beni.
Seni yaramaz seni. Sen benden inatçı, ben senden inatçı. Ne oldu? He? Ne oldu? Sanki bir yerin eksildi. Allah'ım ya Rabbim ya. Resmen var ya kaç tur attım ben de bilmiyorum. Git gel, git gel, git gel. Ay. Canımı çıkardı. Öyle dur orada şimdi öyle. Öyle dur şimdi orada. İnatçı. Sanki ben bayılıyordum size. Sanki ben size bayılıyorum. Neyi bekliyorsun? Ha? Şokta mısın? Bir saattir niye ben bunun için koştum mu diyorsun yoksa? Az da değil ki ana. Topla topla bitmiyor. Renkleri de nasıl güzel. Kumaş gibi aynı. Uf. Bir kova tüy. Vallahi bir kova tüy çıktı.
Şimdi bunları çöpün oraya götüreyim de. İşte böyle arkadaşlar. Kanatlarını kestim de. Yarın içim rahat rahat giderim. Saat birde orada ol- olacağız Elif'i. Okuldan alacağım. Öyle yani dişçiye götüreceğim. Vıç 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 hiç, hiç durmuyorlar. Üzüldüler mi, ne yaptılar kestikten sonra? <laughs> Bir garip oldular. Buraya toplanmış bunlar da, bakın hele. İşim de çok. Ocağa süt koydum. Kahvaltı yapmadım. Ev darma duman. Ev toplanacak. Mutfakta yıkanacak bulaşıklar var. Yıkanmışlar. Düzeltilecek. Yerleştirilecek. Ne oldu kız? Niye toplandınız buraya? He? Dedikodu mu var? Herhalde kesilmemiş kalmadı. Kanadı kesilmemiş. Ay. Ne uğraştım arkadaşlar, ne uğraştım. Şu horozun rengi çok hoşuma gidiyor. Gri, kırmızı çok hoş. Değişik. Dün kom- şeyde komşum da öyle dedi. Ayhan abi. Bu horozun dedi rengi çok güzel. Maşallah. Bizim hurma güzel arkadaşlar. O komşunun e, şeyden e, kayınvalidemin teyze kızının getirdiği hurmalardan iri bizimki. Şuradaki tam olmuş. Arılar yiyor. Ondan sonra şurada da iki tane tam olmuş. Olmuş da orayı nasıl alacağız bakın. İkisi de tam olmuş, kıpkırmızı. Tup turuncu tup. Ay ne kadar güzel. Anam bu benden size gelsin. Şöyle size güzel bir gül yollayayım sabah sabah. Gerçi öğlen oldu neredeyse ama neyse. Şöyle bu gül benden size gelsin arkadaşlar. Sizler de bana gül, kalp gönderiyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. He, gelmişken buraya şunu göstereyim bakın. Sıraca bakın. Buradan delmişler. Görüyor musunuz? Bu tavuklara, hindilere hiçbir şey dayanmıyor. Canavar gibiler. Şu da olmuş biraz sanki. Ee, bu yenir. Bunu alayım. Ama şu tepedekiler çok güzel ya. Tam olmuş.
Bu da olmuş da. O daha güzel. Bakın elimde hurmayı görünce nasıl geldiler bakın. Bunlar bir alem ya. Bunlar komedi komedi. Ay, ben yiyeceğim. Siz aşağıda daldakileri hep yediniz. Arkadaşlar bir hurmayı yedirmediler bana. En sonunda elimden kaptı bir tanesi. Şu ileride. Ha bu da güzelmiş. Bakın. Bunu da yiyeyim. Öbürünün yarısını yiyebildim. Bak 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 çakal. Elimde, elimden kaptı ya. Hurmayı. Ne fena bunlar. Ana. Şok oldum. Nerede ki? Vallahi buraya doğru geldi ama. Tahta arasına falan mı düşürdüler? Ne yaptılar? Yok. <laughs> Aldı gidiyor. Eve gideyim arkadaşlar. Ocakta sütüm var. Yoğurt mayalamak için koydum. En küçük yere koydum. Kısık. Yine de gideyim. Hem bir kahvaltı yapayım. Kahvaltımı yapayım arkadaşlar. Bir evi toparlayayım. Zaten öğlen oldu. Oraya dön buraya dön. Ahırı yaptım. Sütçüye gittim geldim. Bunların kanadını kestim. Başka da bir şey yaptığım yok. O da bir iş. Yarın en azından kafam rahat olur. Ay buranın görüntüsüne bakın. Ee, yaprakların güzelliği çok hoşuma gidiyor. Ağacın yarısı sonbaharda, yarısı yazda. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Allah her şeyi gönlünüze göre versin inşallah. Yanımda olduğunuz için sağ olun, var olun. Sizler varsanız ben de varım. Siz yoksanız ben de yokum. Siz benim kanalımın meyvelerisiniz arkadaşlar. Benim kanalım bir ağaç. Siz de o ağacın meyvelerisiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İnşallah buraların da bittiğini, toparlandığını, şu kapıdan bakınca Umut'u, Manoş'u, Nazlı'yı, Zarife'yi de göreceğiz. Umut ediyorum, öyle umut ediyorum. İnşallah bakalım. Ha, şunu kapatmadan önce şunu söyleyeyim dedim. Dedim ki şu ahırın dedim üstüne belki sonradan eşime yaptırırım. Bir dedim saçak yapın. Ahırın dedim kapısına yağmur vuruyor. Metal ya. Demir kapı paslanıyor. Usta olmaz demiş, olmuyor demiş, yapılmıyor demiş.
Ben de eşime diyeceğim ki kalan malzemelerden şu kapının üstüne hemen bir şey uydur diyeceğim. İşleri bittikten sonra. Öyle yani. Şimdi usta ne derse o. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Destek vermek için eski videolarımı izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Eski videolarımı da izlemeye devam ederseniz eski videolarım çöp olmamış olur. Değer e, kazanmış olur. Emeklerim boşa gitmemiş olur. O yüzden eski videolarımı da izlerseniz çok mutlu olurum. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.